Lan oğlum sen ne konuşuyorsun? Ödül önemli değilse o zaman yeme yemek. Kazanak yemek yemeyeceksin mi? Saldıracaksın lan, hepimizden önce saldıracaksın. Abi Survivor demek ödül demek. Ödül oyun demek. Oyun ödül demek değil. Eğer oyun ödül demek olsaydı hiç kimse burada olmazdı. Sen çünkü açsın. Sen rakip benim. Tınlamam ya. Umurumda değil. Bak böyle tık tık tık. Tınlamam ya. Lan ben kazanmışım zaten. O bitmiş zaten. O kaybederek en büyük dersi almış. Ben niye laf atayım? Bana ne lan? Niye laf atayım ona? Yani bunun bu eve... Bugün ben 2'de 1 yapıyorum. Yasin 2'de 0, Cemal 2'de 0. Yani üçümüzden bir puan aldık. Vay anasını. Ölme yavrum ölme. Yani Ali Baba'nın çiftliği gibiyiz şu an. Sağda solda geziyoruz. Bu ödül bizi çok yaraladı. Vallahi artık yani şöyle doğurmazlığı kaybetsek belki bu kadar üzülmezdim yemin ederim. Abi acız, 2-3 gündür acız. Ama elimizde kokonatla geziyor. Hop 1, hop 2, babacığım. Hop 1, babacığım. Hop 2, hop 1, hop 2, hop 1, hop 2, hop 1, hop 2, hop 1, hop 1. Babacığım, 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 babacığım. Hop 1, hop 2. İnan umurumda ödül değildi. <laughs> Ama işte kazanmak istiyorduk, kazanamadık. Yok valla benim ödül umurumda baba. Yani derleniyorum, fıttırıyorum ya, bildiğiniz gibi değil.
Bir tünelin sonunda ışık var. Öyle, ben öyle görüyorum.
Haydi babacığım, haydi, haydi. Yandan biraz sus. Haydi kuzum benim. Haydi babacığım, kop da gel.
Adı da gayet iyiydi. Tunç Güneri mi?
Evet.
Siz nesi oluyorsunuz?
Annesi.
Kebabı mı yiyeceksin?
Tek başıma mıyım?
Hadi Arda!
Cemal ya. Bir sarılayım sana. Gel. İnsanlıktan çıktı. Çiğneyemiyoruz 25 gündür. İnsanlıkla böyle yaşam arasında çok değişik bir
Yok yok, geçen bir salata yedin Arda.
Ya zaten beni hayata atıyor.
Güzel bir salata yedin. Mevsim salatası.
Ama ondan sonra oyun kazandım artık. Demek ki ben arada bir salata lazım.
Aynen. Tebrik ediyorum gönüllüleri.
Allah büyük.
Saat.
Sen var ya benim şimdi şeyimi aldın, göz hakkımı, sen 3 gün daha uzayacaksın sen.
Deme öyle be. Öyle deme öyle. Deme öyle deme deme öyle.
Güzel değil mi lan?
Vallahi sıcacık ya.
Amacın ne? Ödül almak. Ödül uzakta bekliyor. Ne yapacaksın ödül almak için? Oyunları yeneceksin. Çıktığın parkurda kazanacaksın. Sen kazanırsan, takım kazanırsa oyunu kazanırsın, ödüle gidersin. <laughs> Bizim bütün çabamız ödülü kazanmak için. Biz bugün ödül kaybettik ödülü. İşte hala arkadaşlar bazı var konuşan işte.